Şimdi size son günlerde çok popüler olan bir şeyden bahsedeceğim. Uyumakta zorlanan çocuklar için melatonin kullanımı. Melatonin normalde uyku uyanıklık döngüsünü düzenleyen bir hormondur. Ancak zor uyuduğunu düşündüğümüz her çocukta melatonin kullanımını mı öneriyoruz? Hayır, böyle bir şey yapmıyoruz. Uyku bozukluklarının altında yatan en sık sebep kötü uyku hijyenidir. Peki nedir bu uyku hijyeni? Aynı saatlerde uyumaya gitmek, her uykudan önce belli rutinleri yapmak, yatmadan iki saat önce televizyon, tablet kullanımını kesmek, tok karna yatağa gitmemek, gün içerisinde gereksiz uykulardan kaçınmak, yatağı sadece uyku için kullanmak, oyun oynandığı zamanlarda kullanmamak, gün içinde kafein tüketiminin kısıtlanması, egzersiz yapmak, yatmadan önce kitap okumak gibi sakin aktiviteler yapmak iyi uyku hijyenini sağlamak için önemlidir. Bunun yanında dikkat eksikliği ve hiperaktivitesi olan otizmli çocuklarda ve körlük nedeniyle uyku uyanıklık döngüsünü sağlayamayan çocuklarda melatonin kullanımı daha yaygındır. Yani sağlıklı bir çocukta uyku düzenini sağlamak için başvurduğumuz ilk yöntem melatonin kullanımı değil, kötü uyku hijyenini düzenlemektir.